Eğer Türkiye bu hızda ve bu istikamette giderse biz bodoslamadan Libya'ya çarpıyoruz.
Kıtaların ayrılma teorisi olmasaydı ne olurdu?
Orada Sir Harold diyordu ki ama yatay hareket mümkün değil fizikman. Hayda, geldik mi Einstein'ın sorusuna? Bir çelişki var. Bunu nasıl çözeceğiz? Güney Afrika ve Güney Amerika'nın iki kıyısını haritaladığın zaman yırtılmış bir kağıt gibi. Birbirinin içine devam ediyor. Daha önce kıta parçaları mevcut. Bunlar çarpışmak suretiyle bir araya geliyorlar. Pangea'yı oluşturuyorlar. Sonra Pangea parçalanıyor.
Peki kıtalar ayrılmasa ne olurdu?
Son derece fakir bir tür zenginliği olurdu. Son derece fakir. Geliyor diyordu. Onun için diyordu, kravatı yıkamak gömleği yıkamaktan daha zormuş. Daha zor çıkarmış. Dolayısıyla papyon taktı.
Papyon daha konforlu olduğu için mi geçtiniz yoksa?
Hayır, daha az kirletebildiğim için geçtim.
Bu sebep bu değildir sadece. Şimdi bakmışsınızdır aynada, bir de görmüşsünüzdür. Bu daha çok yakışıyor diye bence.
Hiç aklıma gelmedi. Yani beni fıçının içinde de girip buraya getirsen hiçbir şey fark etmez, memnuniyetle anlatırım.
Çok yakışıyor size. Gerçekten çok yakışıyor.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Tek şartım kendim bağlarım. Öyle lastikli falan öyle şeyler taşımam.
En sevdiğiniz papyonunuz hangisi? Ne renk seviyorsunuz mesela çok?
En sevdiğim papyonlarım genellikle böyle kahverengi, sarı, yeşil olanlar vardır. Güzel tabiat renkleri. Onlar güzel oluyor. Bir de mavi mavi olanlar var.
Mesleki eğilimi.
Tabii onları çok seviyorum.
Doğum gününüz ne zaman hocam sizin?
24 Mart 1955.
Aa, çok yakın. Size doğum gününüzde bir papyon hediye etmek isteriz o zaman. Burayı ortaya atmasa ne olurdu?
Şimdi Wegener'den önce 19. yüzyılda herkes biliyordu ki dağlar var. Bu dağların tepesinde de denizlerde yaşamış hayvanların fosilleri var. Demek ki bir zaman buralar denizdi. 18. yüzyıl sonunda iki tane teori var. Bunlardan bir tanesi denizler o kadar yüksekti eskiden. Denizler kurudu, onlar orada kaldı, kıtalar ortaya çıktı. Bu bir görüş. Buna Neptünizm deniyor. Deniz tanrısı Neptün'den gelen adıyla. Fakat o zaman muazzam miktarda bir suyun kaybolmuş olması gerekiyor. Nereye gitti bu su? Onun için bu çok fazla taraftar bulamadan bir karşı görüş ortaya çıktı. Dünyanın içindeki sıcaklık volkanları yaratıyor. Bu volkanların etrafında yükselmeler meydana geliyor. Onlar da bu dağları oluşturuyorlar. Fakat daha sonra görüldü ki sırf yükselmeyle bu dağlarda gördüğümüz yapıları açıklamak mümkün değil. Çünkü bu benim şu anda üstümdeki gömlekte gördüğünüz gibi kıvrımlar oluşuyor. Dağlarda bu kıvrımlar görülüyor. Bu kıvrımların oluşabilmesi için yanal bir daralma lazım. Demek ki yatay bir hareket var. Bunu nasıl yaparız diye düşünmüşler. Demişler ki dünyamız ısı kaybeden bir gök cismi. Isı kaybettikçe büzülüyor, büzülüyor, büzülüyor. Büzüldükçe bir kuruyan elmanın yüzeyi gibi kırışıyor. O kırışıklıklar dağları oluşturuyor. Teoriye karşı sürülen en önemli itiraz, iyi güzel de elmanın üzerindeki kırışıklıklar her yerde oluşuyor. Halbuki dağlar öyle değil. Dağlar belirli yerlerde var. Yani mesela Amerika Kordillerası'nı düşünün. Değil mi? Ta Alaska'dan başla Hornburnu'na kadar. Güney Amerika'nın ucuna kadar.
Kıtanın sadece bir tarafında, ince uzun. Alp Himalaya sistemini düşün. Değil mi? Kuzeyinde büyük dağlar yok, güneyinde büyük dağlar yok. Ortada muazzam dünyanın en yüksek dağları var. Himalayalar falan var. Niye? Niye dağ oluşumu sadece belli bir bölgelere hapsedilmiş vaziyette? Bunu uzun zaman bulunamadı nedeni. Hep ısıl büzülmeye dönüyordu jeologlar ama acaba niye bunlar sadece belirli yerlerde oluyor'nun cevabı biraz zorlama oluyordu. İlk defa Wegener şu teoriyi ortaya attı. Dedi ki ya eğer bu kıtalar sialden oluşuyorsa, yani silisyum ve alüminyumdan oluşan hafif nesnelerse, köpük gibi. Bunlar daha ağır olan simanın, yani silisyum ve magnezyumdan oluşan bazalt, gabro falan gibi kayaların üzerinde yüzüyorsa, biz bunların yüzdüğünü biliyoruz. Çünkü büyük bir dağ oluştuğu zaman muazzam bir de kök oluşuyor altında sık sık. Bu yatay düşey olarak hareket ediyor. Dağ aşındıkça birdenbire deniz seviyesine inmiyor. Aşınıyor, hop yükseliyor. Aşınıyor, hop yükseliyor. Yani şu mantarı ben ne kadar inceltirsem incelteyim dibine batıramam. Yukarıya çıkar tekrar. Dolayısıyla eğer kıtalar, diyordu Wegener, düşey olarak hareket edebiliyorlarsa niye yatay olarak hareket edemez? Fakat kıtaları hareket ettirebilecek olan güç kaynağının ne olduğunu bir türlü bulamadı. Onun için de bu taraftar bulmadı bu. Sonra Sir Harold Jeffreys, İngiliz jeofizikçi, meşhur bir adam, 1924'te The Earth diye bir kitap var, onu yayınlıyor. Orada Sir Harold diyor ki, okyanus tabanları bazalttan oluşuyor. Kıtalar granitten oluşuyor. Granit biz biliyoruz ki bazalta nazaran daha zayıf bir kaya. Nasıl oluyordu bu bazaltın içinde buradaki mantar tanelerinin suda yüzdüğü gibi yüzüp hareket edebiliyor? Değil mi? Burada su mantardan daha zayıf. Mantar suyu yarıp gidiyor. Sir Harold Jeffreys diyordu ki bu mümkün değil. Fakat Du Toit, Alexander Logie du Toit, Güney Afrikalı bir jeolog. 1928'de du Toit gösterdi ki Güney Afrika ve Güney Amerika'nın iki kıyısını haritaladığın zaman yırtılmış bir kağıt gibi. Birbirinin içine devam ediyor. Dedi ki yatay hareket olmadan bunu yapamazsın. Orada Sir Harold diyordu ki ama yatay hareket mümkün değil fizikman. Hayda, geldik mi Einstein'ın sorusuna? Bir çelişki var. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu İkinci Dünya Harbi'nde de çözülemedi. İkinci Dünya Harbi'nde bunun çözülebilmesinin sebebi teknoloji. Şimdi Pasifik'te savaş sürüyor. Japon denizaltıları Amerikalıların canını okuyorlar. Bu denizaltıları bulabilmek için çok hassas sonar teknikleri geliştirildi. Ve bu sonarlarla bütün deniz tabanı haritalanmaya çalışıldı. Fakat bütün deniz tabanı değil, kritik yerler. Princeton jeoloji profesörlerinden Harry Hammond Hess, Amerikan donanmasında askere alınıyor ve bir deniz yüzbaşı olarak bir nakliye gemisinin komutası kendisine veriliyor. Gemide sonar var. Hess bunları ölçerken, okyanus tabanlarının haritalarını yaparken bir bakıyor garip şeyler buluyor. Volkanlar, volkan şekilli tepeler, bu volkan şekilli tepelerin Normal volkan şu şekilde bir koni şeklinde olması lazım. Bunlar kesik koniler. Dümdüz tepeleri. Diyor bu dümdüz tepeyi bir şey yaratabilir. Dalga erozyonu. İyi de diyor bunlar 4000 metre derinde duruyor. Yani diyor ya deniz seviyesi 4000 metre alçaldı ki yani ta Neptünizme <laughs> dönüyoruz. Mümkün değil. Sonra tekrar yükselmesi lazım. Ya da diyor bir şekilde bu volkanlar deniz seviyesine yakındılar. Sonra giderek çöktüler. Haritalamalar neticesinde Hawaii adalarının biraz güneyinden itibaren uzanan bir yükselim tespit ediyorlar. Bu yükselime bakıyorlar. Hakikaten bir de Pasifik'in doğusunda var. Amerika sahillerine paralel uzanan böyle bir sırt. Bu sırtın simetrik bir kesidi var. Bu simetrik kesitin üstündeki o volkan tipli adalar hakikaten deniz seviyesine yakın. Ve orada tepeleri dalgayla tıraşlanıyor. Aşağı doğru indikçe bir bakıyorlar tepesi tıraşlanmış dağları görüyorlar. Hess'in aklına şöyle bir şey giriyor. Ya bir dakika. Şimdi biz biliyoruz ki diyor bu dünyamızın içindeki silisyum ve magnezyumca zengin bazalt işte gabro, ultramafitten falan oluşan bu ağır kütle akışkan. Katı ama akışkan. Bu diyor konveksiyon akımlarında etkileniyor. Konveksiyon akımları var burada. Ne demek konveksiyon akımları? Dünyanın çekirdeği 5000 derece santigrat sıcaklıkta. Burada ısınan kayaç malzemesi yükseliyor. Yukarıya geliyor, soğuyor, dönüyor. Tekrar aşağı doğru gidiyor çok soğuduğu için. Tekrar geliyor, tekrar ısınıyor, tekrar çıkıyor. Bu döngü yüzeyde yatay hareketler yaratıyor. Hess diyor ki ya şöyle düşünelim. Okyanus sırtları diye bir şey var. Bu okyanus sırtları o zaman çok bilinmiyor ama mesela kendi yaptığı yerlerdeki bazıları biliniyor. Diyor ki şöyle bir şey yapalım. Buralarda diyor konveksiyon akımları yukarıya doğru çıksın.
Okyanus sırtı ne tam olarak?
Dağ silsilesi okyanusun içinde. Bu bir dağ silsilesi. Fakat çok bölük pörçük biliniyor. İkinci Dünya Savaşı bitince donanmanın elinde deniz tabanlarının haritasını çıkarmak için bir sürü malzeme kalıyor. Maurice Ewing, Lamont Jeoloji Laboratuvarı Columbia Üniversitesi'nin başında duruyor. O harp esnasında çok yardımcı olmuş donanmaya. Maurice Ewing diyor ki ya diyor şu elinizde kullanmadığınız bir sürü alet var. Bu aletleri kullansak da şu deniz tabanlarının tamamını haritalasak. Bu arada yaşlı bir kadıncağız da bir lüks yatı Lamont Jeoloji şeyine tahsis ediyor. Yat bunların eline gelmeden önce bakıyorsun salonda kuyruklu piyanolar bilmem neler falan. Bunların eline geldikten sonra laboratuvara dönüşüyor oralar. Aletler muazzam falan. Ve Maurice Ewing bu yatı kullanarak ve donanmanın da desteğiyle Atlas ve Pasifik Okyanusu'nda binlerce ve on binlerce kilometre yol kat ediyor. Sürekli haritalıyorlar. Ne var ne yok. Ve ortaya çıkıyor ki Atlantik Okyanusu'nun ortasında, tam ortasında kuzeyden güneye uzanan bir dağ silsilesi. Bunu takip ediyorlar.
Hint Okyanusu'na gidiyor. Yani geliyor. Kızıldeniz'in içine giriyor. Ondan sonra Hint Okyanusu'nun güneyinde bir branş ayrılıyor. Avustralya'nın altından geçiyor. Oradan Güney Amerika'nın önünden gidiyor. Kaliforniya'nın altına giriyor. Bunlar Mid-Ocean Ridges denen o zamanki tabirle Orta Okyanus sırtları. Bunlar tam simetrik, karadakiler gibi değil. 65 bin kilometre uzunlukları var. Toplam uzunluğu dünya çevresinde. Bir tenis topları üzerinde o çizgiler var ya, onun gibi. Bütün dünyayı çevreliyor bunlar. Hess bunu görünce, aa diyor, şimdi diyor anladım. Bunlar diyor yayılma merkezli. Burada diyor konveksiyon akımları yukarı geliyor. Okyanus kabuğunu yaratıyor. Kenarlara doğru gelirken soğuyor, ağırlaşıyor, çöküyor. Benim diyor bulduğum o volkanik yapılar ki bunlara da Guyot adını veriyor. Üniversitesinde jeolojiyi kuran bir İsviçreli var. Arnold Guyot. Onun adını veriyorlar. Guyotlar bunlar. Diyor ki benim Guyotlar da diyor bu çökme çizgisini izleyerek çöküyorlar. Dolayısıyla diyor Jeffreys'in itirazı ortadan kalkıyor diyor. Kıtalar diyor okyanus tabanlarını yararak gitmiyor diyor. Okyanus tabanlarıyla beraber gidiyorlar diyor. Bu okyanus tabanları da çok ağırlaştıkları yerlerde tekrar mantoya dönüyorlar. Mesela Japonya'nın altında. Değil mi? Derin deniz hendekleri boyunca bunlar aşağıya doğru gidiyorlar diyor. Bazen birbirine yaklaşan bu iki konveksiyon akımlarından ikisinin de üstünde kıtalar var. Bu kıtaları bunlar taşıyorlar, geliyorlar, kıtalar birbirine çarpışıyor. Himalayalar gibi, Alpler gibi dağlar oluşuyor diyor. Fakat bu Hess'in teorisi eksik. Bunu sırf böyle yaparsan portakal kabuğu gibi şeyler çıkar. Tuzo Wilson, 1965 senesinde John Tuzo Wilson, meşhur Kanadalı. O diyor ki bir levha sınırı, bir sınır türü daha var. O da yanal atım. Yani diyor bir kıta böyle giderken işte burada dalıyor bir okyanus tabanı, burada çıkıyor. Bunun hareketini sağlayan kenarlarda da büyük yanal atımlı faylar var. Bizim Kuzey Anadolu fayı gibi. Yanal atımlı faylar. Bu büyük yanal atımlı fayları ilk fark edenlerden biri İhsan Ketin'dir, 1948. O meşhur makalesi, 6 sayfa bir şekil. Ben İhsan Hoca'ya hep diyordum, hocam diyordum siz telgraf yazar gibi makale yazıyormuşsunuz diyordum. Ama o telgraf gibi makaleye yayınlandıktan 40 sene sonra Almanlar en büyük madalyalarını verdiler. <laughs>
Şöyle oluyor değil mi hocam? Şimdi ben size çok ilkel bir insan gibi soracağım. Kıtalar aslında bir tek parça halinde vakti zamanında.
Daha önce kıtalar birbirleriyle çarpışıyorlar, Pangea'yı oluşturuyorlar.
Pangea dediğiniz şey bütün kıtaların bir arada oluş hali.
Bir arada oluş ama daha önce kıta parçaları mevcut. Bunlar çarpışmak suretiyle bir araya geliyorlar, Pangea'yı oluşturuyorlar. Sonra Pangea parçalanıyor.
Kaç sene önce bu hocam?
Pangea'nın oluşması aşağı yukarı 320 milyon yıl önce ile 252 milyon yıl önce arası.
Benim merak ettiğim bir şey var hocam. Şimdi 2 santim gibi bir şey görüyoruz her yıl boyunca.
Tabii. O 2 santim Atlantik Okyanusu'nun açılma hızı. Pasifik'te bu 16 santim. 16 santim hızla açılıyor Pasifik Okyanusu'nun tabanı.
Bunların örnek veriyorum 100 yıl sonra, 1000 yıl sonra ne olacak?
Nasıl olacaklarını gayet iyi biliyoruz. Neden? Çünkü bunlar yayılırken, şimdi dedik ya konveksiyon akımları bunları birbirinden ayırıyor. Aralarına yeni malzeme geliyor. Yeni malzeme nasıl gelecek? Ergimiş halde gelecek. Değil mi? Bazalt. Şimdi bu bazaltın içindeki demir mineralleri arzın manyetik alanına göre diziliyorlar. Şimdi arzın manyetik alanı düzensiz aralıklarla tersleniyor. Güney kutbu, kuzey kutbu oluyor, kuzey kutbu, güney kutbu oluyor. Ama sadece manyetik kutuplar değişiyor.
Arzın magnetik alanının kutup değiştirmesi ne demek?
Şu demek, elinde pusula var. Hep kuzeyi gösteriyor. Kutup değişti mi pat bu güneyi göstermeye başlıyor. Alan tersleniyor. Manyetik alan tersleniyor yani. Bu niçin tersleniyor? Çünkü manyetik alanı yaratan ne? Dünyanın dış çekirdeği büyük bir demir alaşımından oluşuyor. Bu demir ve sıvı. Bu demir alaşımı konveksiyon akımları tarafından döndürülüp duruyor. Bu konveksiyon akımları bunu döndürünce güneşten gelen de bir elektrik akımı var. Güneş rüzgarı dediğimiz. Bir sürü elektronik partikül geliyor geçiyor. Sen bir metali bir elektrik alanı içerisinde hareket ettirirsen ne olur? O metal mıknatıslanır. Dolayısıyla dünyamız mıknatıslanıyor. Bir mıknatıs haline geliyor.
100 yıl sonra dünya haritasına baktığım zaman kıtaların yerleşiminde o bir değişiklik.
Pek bir değişiklik olmayacak. Pek bir değişiklik yok.
Peki 100 bin yıl sonra dediğimiz.
100 bin yılda da çok bir değişiklik yok. Ancak şöyle bir 5-10 milyon yıl gitmen lazım.
10 milyon yıl sonra mesela ne fark edilir o?
Mesela biz Libya'ya gelip çarpacağız. Bu kadar basit. O yayınlandıydı da Cumhuriyet Bilim Teknik'te. Xavier Le Pichon güzel bir makale yazdıydı. Eğer Türkiye bu hızla ve bu istikamette giderse biz bodoslamadan Libya'ya çarpıyoruz.
Peki kıtalar ayrılmasa ne olurdu?
Koskoca bir çöl olurdu. Son derece fakir bir tür zenginliği olurdu. Son derece fakir. Yani Wegener olmasaydı dünyamızın davranışı hakkındaki fikirlerimiz çok daha fakir olacaktı. Hani at gözlükleri vardır ya, o gözlükleri